Bayram olmaz bir daha. Herkes ev halkına selam. Hep beraber. Teşekkürler. Nasılsınız? İyi bayramlar, iyi bayramlar. Çok naziksiniz. Teşekkürler. Olsun.
Evet.
Hadi bakalım.
Tamamdır efendim.
İyi bayramlar. İyi bayramlar. Herkes evine, ailelerine selam iletsin lütfen. Herkesin bayramını tebrik ediyorum. İnşallah böyle bir bayram değil, çok daha güzel bayramlar bizimle olsun.
Başkanım şuradan.
Tamam.
Hoş geldiniz başkanım.
İyi bayramlar, iyi bayramlar, iyi bayramlar. Emek veriyorsunuz bayram günü. Hepinize teşekkür ediyoruz. Hepinizin bayramını tebrik ediyorum. Ailelerinize selam iletiyorum. Çok sağ olun, emeklerinize sağlık. <clears throat>
Arkadaşlarımız sizi görünce inanılmaz
Sağ olsunlar.
Biz almışız.
Sağ olsunlar.
Çok teşekkür ederiz. Kendinize bakın.
<laughs>
Sağlıkla kalın.
Yok ya, burası bizim sesimiz ya. Gel, geliriz, çok geliriz. Sağ ol, sağ ol. İyi bayramlar, iyi bayramlar ama sağ ol, bir şey olmadı değil mi?
İyi bayramlar.
Şu karşıdan takip edin.
İyi bayramlar. Kolay gelsin. İyi bayramlar. Olsun, olsun. Hadi bakalım. Kim çeksin? Ha, buradan alabilirler. Buyurun.
Evet, çekiyorum başkanım.
Tamam, buyurun. Tamam. Tebrik ederiz şimdiden. Kolay gelsin. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Güzel.
Başkanım hoş geldiniz.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Nasılsınız?
Teşekkürler.
İyi bayramlar. İyi bayramlar.
Kendinize çok iyi bakın.
Ne?
Sağlıklı günler dilerim.
Güzel. Kolay gelsin. İyi bayramlar. İyi bayramlar arkadaşlar. Böyle mi gidiyoruz? Tamam. İyi bayramlar.
İyi bayramlar. İyi bayramlar başkanım.
İyi bayramlar. İyi bayramlar. Kolay gelsin. Ailelerinize selamlar, saygılar, iyi bayramlar arkadaşlar. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Başkanım hoş geldiniz.
Nasılsınız? Çok naziksin. Çok güzelmiş. İyi bayramlar. Kolay gelsin. Al tabii. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Rahatsız olmayın. İyi bayramlar.
İyi bayramlar başkanım.
İyi bayramlar.
Hoş geldiniz. Her çekebilir miyim?
Olsun olsun.
Annenizi çok seviyorum. Çok selam var.
Benden de saygılarımı iletin. Teşekkürler. İyi bayramlar. Tamam.
Sağ olun. Sağ olun. Çok mersi. Teşekkür ederim. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Emeğinize sağlık. Nasıl yapalım? Böyle mi gidiyoruz? Tamam. Peki. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Ailelerinize selamlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Kolay gelsin. Çok iyiyim. Şükürler olsun. Siz de iyisiniz. Allah iyilik versin. Harika. Güler yüzünüz, güzel sesiniz için teşekkürler. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar.
Merhaba Sevda, ben size nasıl yardımcı olabilirim?
İyi bayramlar. Ailelerinize selamlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Kolay gelsin. Ailelerinize selamlar arkadaşlar. Tamam. Kolay gelsin. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Öyle mi? Ha, buradan mı gidiyoruz? Tamam. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Bayramlar. Sağ olun. Tamam. Sağ olun. Teşekkürler. Tabii. İyi bayramlar. Tamam. Kim çekiyor? Kurumdan. Tamam. Ben teşekkür ederim.
Başkanım, bir de şöyle bilgi vermek isterim. Normalde günde otuz beş bin olan çağrı sayımız şu an yüz bin. Gerçekten vatandaşlarımız projelerimize, şeyleri seslendi. Yüzde yüz otuz oranında arttı.
Yandan alacağım.
Yani çağrı merkezi tarihinde böyle bir arama oranı
Yani her şey
Çağrı merkezi tarihinde böyle bir rakam yok başkanım.
Hepsi evinde tabii.
Ee, evinden önce zaten günlük otuz bin olan çağrı bir yetmiş bine ulaşmıştı sosyal belediyeciliğin hizmetlerimizde. Bu pandemi döneminde de yüz otuz binleri gördük.
Orada aldığımız geçiş destek devam ediyor. Çağrı merkezi. Bir ilişkilendirdiği.
bin seksen kişi şu an çağrı alıyor başkanım. Normalde üç yüz elli personelle çağrı alıyorduk.
Evet.
Çağrı gelecek mi?
Şimdilik
İsterseniz e, bazı vatandaşlarımız var. Sizin sesinizi duymak çok istiyorlar. E, sizinle görüşmek çok isteyen vatandaşlarımız var.
Öyle mi? Tamam.
Hem bayramlaşmış olursunuz.
Tamam.
Onlar da hediye olur, bayram hediyesi.
Tamam. Tamam. Tamam.
Dilerseniz arayalım.
Arayalım.
Onlar şehit yakınları gibi şeylerden mi daha çok onlar?
altmış beş yaş üstü var, şehit yakınları var.
Evet. Birkaç kişi ararız isterseniz.
Yok yok, ben ayarlarım.
Bu vatandaşımız e, Şehit Ece Yılmaz'ın babası oluyor.
Tamam.
Arayalım başkanım.
Tabii sürpriz olacak başkanım.
Ee, Sadi Bey'le mi görüşüyorum? Sadi Bey'le mi görüşüyorum? Merhabalar, bayramınız mübarek olsun. Ekrem İmamoğlu ben. Çağrı merkezinden ben arıyorum sizi bugün. Sizden de razı olsun. Çok sağ ol, çok sağ ol. Şehidimizi rahmetle anıyorum. Ailemize selamlar, saygılar iletin lütfen. Bütün ailemize, sizin nezdinizde, komşularınıza. Ee, inşallah e, nice güzel bayramlara hep birlikte erişiriz. Sağ ol, Allah razı olsun. Bir isteğiniz var mı benden? <clears throat> Ay sağ ol, sağ ol. Çok teşekkür ediyorum. Aa, ben de çok mutlu oldum. Çok mutlu oldum. Çok hürmet ediyorum. Ev halkına selamlarımızı iletin. Tekrar bayramınız mübarek olsun. Görüşmek dileğiyle. Görüşmek dileğiyle. İyi, iyi bakın kendinize. Sağ olun, sağ olun. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Evet.
İsterseniz bir kişiyi daha arayalım. Sizin sesinizi çok duymak isteyen bir vatandaşımız var.
Tabii, tabii, tabii. Tabii, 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 tabii. Memnuniyetle.
Reyhan Hanım.
Reyhan Hanım. Merhabalar, e, saygılar, bayramınız mübarek olsun. Çağrı merkezinden e, sizi ben arıyorum bugün. Ekrem İmamoğlu ben. Evet, sağ, sağ olun, sağ olun, sağ olun anacığım.
Ay, sağ olun. Amin. Amin. Ay sağ ol. Maşallah ellerinizden öpüyorum. <clears throat> İnşallah, inşallah mahcup olmayız. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. Dua edin. Dua edin. Çok teşekkürler. Sevgiler, saygılar, iyi bayramlar. Hoşça kalın. Sağ olun, hoşça kalın. Sağ olun. <clears throat>
Şey, e, arayalım mı?
Arayalım, arayalım.
Bir on beş kişilik bir hazırlık yaptık başkanım ama zamanımıza bağlı. Siz de zaman.
Estağfurullah. Ee, Gülten Hanım, e, saygılar. Çağrı merkezinden arıyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden. Ve bu sefer sizi ben arıyorum. Ekrem İmamoğlu ben. İyi bayramlar diliyorum size. Bayramınız mübarek olsun. Ailenize, sizlere sağlık diliyorum, huzur diliyorum. Ee, çok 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 sağ sağ olun. Çok naziksiniz. Ben de e, onur duyuyorum sizlerle beraber olmaktan, siz kıymetli hemşehrilerimize hizmet etmekten. Bayramınız mübarek olsun. Sizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İyi bakın kendinize. Çok teşekkürler. Çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Sayın Başkanım, şu an çağrı merkezinde inanılmaz sizle görüşmek isteyen vatandaşlarımız arıyor.
<laughs>
İsterseniz birini buraya bağlayabiliriz.
Olsun, olsun.
Canlı canlı.
Tamam.
Tamam, aktarabilirim.
Açılışı isterseniz siz yaparsınız, daha mutlu olurlar.
Tamam, tamam. Ben yaparım. Siz bağlarsınız, açarsınız.
Hı hı.
Şu an yine bir yüz bin çağrıyı geçmişizdir başkanım sizi görünce.
Şu anda canlı yayında olduğumuz için görüyorlar başkanım.
<laughs>
O yüzden muhtemelen.
Ha, ondan olabilir.
<laughs>
Evet.
Doğru, doğru. Canlı yayın motive etmiş olabilir.
Biz de teşekkür ederiz başkanım. İyi ki geldiniz, destek oluyorsunuz, bize yalnız bırakmıyorsunuz.
Sağ ol. Sağ ol. Ne demek? Ne demek?
Çok sağ olun. Bizi daha güçlü hissediyoruz kendimizi.
Ben on Ay, sağ ol. Onur duyuyorum sizinle burada e, beraber olmaktan. Hem de iyi ki varsınız. İyi ki varsınız.
Siz de öyle.
Teşekkür ederim.
Yazdınız mı?
Tam düşmüş de tekrar beni arayın diye.
Ha, hemen paylaşacağım.
Vakit varsa şey yapabiliriz.
Başkanım bu
Bir mesela
vatandaş istersen.
Pendik'ten Şehit abi var. Haşim Polat.
Biz gidelim. Bir şey gelince ararız tekrar.
Bekletmeyeceğim.
Hay arıyorlar. Merhabalar. İyiyim, iyiyim, sağ olun, teşekkür ederim. Kiminle görüşüyorum? Memnun oldum Ali Bey. İyi bayramlar diliyorum. Ay sağ ol. Amin, amin. Hepimizi, hepimizi. Allah sağlık, sıhhat versin. Ne mutlu bana. Çok teşekkür ediyorum. Üsküdar'ın hangi mahallesindesiniz? Çok güzel. Ee, çok güzel. Çok iyiyim, şükürler olsun. Sağlığımız iyi. Şimdi çalışma arkadaşlarımla bir aradayım. Kendimi daha da iyi hissediyorum. Biliyorsun bizim kocaman bir ailemiz var. Neredeyse seksen beş bin çalışanımız var. Harika, harika. Çok mutlu oldum sesinizi duydum. Ne mutlu bana. Çok mutlu oldum. Kimler var şu an evde? Hepsine sevgilerimi, saygılarımı ilet. Bayramınız mübarek olsun. Harika. Tamam. Ee, İnşallah ben hani bu makam ziyareti talebinizi arkadaşlarım bizim özel kaleme bildirecekler isminizle, soyadınızla, telefonunuzla. Ee, ben onu programıma alacağım, tamam mı? Tamam. Şimdi, şimdi, şimdi benim arkadaşlar onu bildirecekler. Ee, ve sizin e, zaten bizde adınız, soyadınız, numaranız var. Ben onu planlayacağım, tamam mı? En yakın zamanda bayramdan sonra. Sağ ol, sağ ol. Öpüyorum, iyi bayramlar diliyorum. Hoşça kalın. Sağ ol, sağ ol. Evet. Tamam. Şu pe- alana kadar Pendik'teki şehit ağabeyimizi arayalım, Haşim Bey'i.
İstemiştiniz. Bunu arayalım isterseniz.
Haşim Bey, e, iyi bayramlar diliyorum. Bayramınız mübarek olsun. Evet, nasılsınız, iyi misiniz? Çok iyiyiz, şükürler olsun. Ee, ne diyelim, şehit abi, kardeşimizi de rahmetle anıyoruz. Onların sayesinde iyiyiz. Ee, onların, onların emeği, onların gayreti, onların şehitlik mertebesi sayesinde iyiyiz. Bayramınız mübarek olsun. Ailenize selamlarımızı, saygılarımızı iletin.
Çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ee, inşallah daha güzel günlerde sağlıkla, huzurla, mutlulukla bir arada oluruz. Ee, bütün aileyi sevgilerimi, saygılarımı iletin. İyi bakın kendinize. Haşim Beyciğim, hoşça kalın. Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Sayın Başkanım, çok ısrar eden bir vatandaşımız daha var. İsterseniz onu da aktaralım.
Tamam, onu da bağlayıp ondan sonra bitirmiş olalım.
Buradaki arkadaşlarımız bir ay boyunca eğitim alıyorlar başkanım.
Evet.
Çünkü dört bin beş yüz konuya hakim olmaları gerekiyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çok ciddi bir proje yapılanması var.
Yani.
Dolayısıyla sizin buraya gelmeniz onları inanılmaz motive ediyor.
Sağ ol.
Daha hiç mola vermeden çalıştılar, Sayın Başkanımız için dediler.
Harika. Bize, bize başka vesileler oluşturun, ben sık sık gelirim yani. <laughs> Sorun yok. Buranın enerjisi yüksek. Mutluyum. Alo. İyi günler, iyi günler. Ee, nasılsınız? İyi, iyi misiniz? İsminiz neydi? Ömer. Ömer Beyciğim, bayramınız mübarek olsun. Ailenize selamlar, saygılar. Sağ olun. Ne, nereden? E, e, Küçükçekmece'den arıyorsunuz galiba, değil mi? Harika, harika. E, bütün ailenize selamlarımı iletin Ömer Bey. Kim var evde şu anda? Öyle mi? E, ge, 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 ne, estağfurullah. Ne, neyi çözülecekti yenge hanım? Tamam. E, sizinle biz e, tamam. Tamam Ömer Bey, ben hemen arkadaşlarımla konuşacağım. Bu e, sosyal yardımla ilgili birimimiz sizi hızlıca arayacak ve e, bugün hatta biraz sonra arayacaklar e, ve size gereken desteği sağlayacaklar. Tamam mı? Rica ederim. Saygılar. Estağfurullah. Sağ, sağ olun. Saygılar. Yenge hanıma hürmetler. İyi bayramlar diliyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Sağ olun, sağ olun, hoşça kalın.
Çok güzel oldu. Evet. Görüşemiyoruz, yüz yüze kucaklaşamıyoruz. Telefon sesi iyi geldi bana. Harika. Hepinize kolay gelsin.
Alanı bir açabilir miyiz arkadaşlar? Bu alanı bir açalım.
Hepinizi çok hürmetle, sevgiyle selamlıyorum. Görüşürüz. Çok sağ ol. Teşekkürler. Emeğinize sağlık. Güler yüzünüz, güzel sesiniz hiç eksik olmasın.
Arkadaşlar biraz hızlı yürüyelim. Biraz hızlı yürüyelim.
İyi bakın kendinize. Bayramınız mübarek olsun. Görüşürüz. Hadi hoşça kalın. Hoşça kalın. İyi bayramlar. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Bayramlar.
Bayramlar.